Işık karşımızda.
Zeynep, toplantıda Doğu Akdeniz çatlağı yaşandı dersek durumu özetlemiş oluruz. Çünkü Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Türkiye'ye karşı yaptırım talebi vardı masada ve toplantı planlandığından da bir saat daha uzadı ancak bir uzlaşı çıkmadı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi Türkiye'ye karşı istediğini alamayınca bu kez Belarus'a uygulanacak olan yaptırım kararını veto etti. Toplantı sonrasında açıklama yapan Avrupa Birliği'nin dış ilişkiler ve güvenlikten sorumlu yüksek temsilcisi Borrell, Doğu Akdeniz'e ilişkin durumun liderler tarafından konseyde 24-25 Eylül tarihlerinde değerlendirileceğini ve bu durum değerlendirmesinin ardından gerekli adımların atılacağını söyledi. Bir taraftan Güney Kıbrıs Rum kesimiyle üye olduğu için bir dayanışma ve desteğin devam ettiğini ancak önce diyalog mekanizmasının işletilmesi gerektiğinin altını çizdi Borrell bugünkü açıklamasında. Hemen şunun da altını çizelim. Evet, Belarus konusunda bir anlaşma sağlanamadı. Doğu Akdeniz ve Türkiye konusunda bir uzlaşı çıkmadı. Ancak Libya'ya karşı durum da ele alındı ve 3 şirkete yaptırım kararı alındı. Bu şirketlerden bir tanesinin de Türk olduğu bilgisi var. Her ne kadar resmi açıklama metninde şirketlerin ismi geçmiyorsa olsa da daha önce Yunan fırkateynleri tarafından müdahale edilmek istenen Tanzanya bandıralı Çirkin isimli geminin ait olduğu şirketin hedef alındığı bilgisi geldi kimi kaynaklardan ve şunun da hemen altını çizelim. Avrupa Birliği İrini operasyonlarına devam edeceğini ve silah ambargosunu, Birleşmiş Milletler silah ambargosunu deldiği iddia edilen kişi ve kurumlara yönelik yaptırım listesini genişleteceğini açıkladı. Şu ana kadar 17 kişinin Avrupa Birliği'ne seyahat yasağı bulunuyor. Bununla birlikte 21 firmaya da aynı şekilde Avrupa Birliği içinde bulunan mal ya da gayrimenkul varsa bunlara bir dondurulma kararı getirildi. Tekrar edecek olursam Doğu Akdeniz'deki durum ve Türkiye'ye karşı Güney Kıbrıs Rum kesiminin yaptırım talebi liderlerin masasına ötelendi. Perşembe günü liderler bir araya geldiğinde gündemlerindeki en sıcak, en hararetli başlık muhakkak ki Doğu Akdeniz olacak. Çünkü Doğu Akdeniz'deki uzlaşmazlık aynı zamanda Avrupa Birliği'nin ortak karar mekanizmasını da Rumlar tarafından tıkamış gözüküyor. Çünkü Belarus'a haftalardır, aylardır dile getirilen bir yaptırım kararı var. Ancak yaptırım kararı Rumların özellikle vetosundan dolayı yürürlüğe konulamıyor.